Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-Emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Biz en son naatı gördük. Naatla men'ut konusunu işledik. Şimdi el ma'rifetu ve aksamuha diyeceğiz. Yani marife ve onun kısımları. Sonrasında inşallah nekire kısmını göreceğiz. Kâlel musannif rahimehullah. Musannif şöyle demiş: vel ma'rifetu hamsetu eşya. Ma'rife Arapçada beş şeydir yani. El ismul mudmar, damir isimler yani zamirler. Nahu mesela ena, ente, huve, hum gibi o zamirler hepsi marifedir. Vel ismul alem, alem özel isim. Ahmet, Mehmet, işte Muhammed, Fatih, Hasan gibi. Nahu Zeydun ve Mekkete ya da nahu Zeydin ve Mekkete gibi şehir isimleri daha keza özel isimdir. Vel ismul mübhem, İsmul mübhemden kastı ismu işaretleri kastediyor. Hâzâ, hâzî, haulâi gibi mesela.
Ya da bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bunlara niye mübhem diyor?
Mübhem yani şey olarak hani şimdi mübhemden kastı normalde muayyen bir şeyi göstersin diye konulan işte ismi işaret gibi, ismi mevsul gibi isimlerdir. Lakin bunun için o muayyenliği ifade edebilmek için hissi bir işaret veyahut da manevi bir işaret lazım. Mesela diyorsun haza. Haza derken ya parmağınla gösteriyorsun, ya gözünle ya kafa işaretinle gösteriyorsun. Ya da işte dönüyorsun ona mesela haza. Mesela haza racul, bu adam diyorsun mesela. Şimdi mana itibariyle biraz müphemdir, biraz kapalıdır. Haza bu mesela, bu hangi bu? Yani ne bu mesela? Ya da ellezi o ki diyoruz ya mesela, ellezi o ki, ellezine onlar ki, mesela kimler ki? Mesela biraz mana kapalıdır. Neyle mesela onu o şeyden kurtarıyoruz, müphemlikten? Ya ismi işaretle, hissi işaretle yani el işareti mesela el işaretiyle ona dönerek, bakarak, göstererek veyahut da mevsulda da onun sılasını getirerek mesela ellezine yu'minune bil gayb.
اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ mesela. Evet. Evet. Evet.
Kim ki onlar ki işte gayba iman edenler. O müphemliği bu şekilde ortadan kalktığı için yani tek başına işaretsiz hissi veyahut da manevi işaret gelmeksizin söylendiği zaman mana biraz müphem kalıyor.
Evet.
Haza bu, yani bu haulay bunlar kimler mesela? Ya da işte ellezi ellezine onlar ki o kişiler ki o ki kim onlar kim mesela diye.
Evet.
Ama ne yapıyorsun? Ya işaretle ya işte mevsulda olduğu gibi sılayla onu o müphemlikten kurtarıyorsun yani. Ondan dolayı onlara zaten müphemat deniyor. İsmi işaret ve İsmi mevsul yani. Bunlar da yine marife kabul ediliyorlar. Vel ismu'llezî fî el elifu vel lamu. Yani zaten başında elif ve lam olan zaten belirlilik takısıdır elif lam Arapçada. Mesela İngilizce'deki the gibi yani. Belirlilik takısıdır. Bir kelime, bir ismin başına elif lam geldi mi zaten o otomatikmen marife kabul ediliyor. Nahu mesela er-raculu, mesela o adam yani bildiğimiz tanıdığımız adam. Vel gulami mesela o bildiğimiz tanıdığımız çocuk mesela. Bir de ve ma udife ila vahidin min hadhi'l arba'ati. Bu dört kısımdan birine idafe edilen isim. Mesela diyorsun gulamu Zeydin. Mesela Zeyd marifedir. Zeyd'in çocuğu mesela.
Evet.
Öyle değil mi mesela? Kitab-ı Amr'in mesela. Amr'ın kitabı. O kitap ne oldu? Marife oldu. Kimin kitabı? Amr'ın kitabı. Yani Amr'ın bildiğimiz, tanıdığımız Amr'ın kitabı yani.
Yani orada kitapta isim oluyor yani.
Evet tabi.
Evet.
Kitapta isimdir.
Tamam.
Ve ekulu ben diyorum diyor bizim şarih, Allah ondan razı olsun. İ'lem bil ki ennel isme yenkasimu ila kısmeyn. Bir kere evvelinde diyor isimler iki kısma ayrılıyor. El evveli ya da el evvelu en nekiretu ve setati. Birincisi de nekiredir. Çünkü diyor zaten ileride inşallah bundan sonraki konuda onu göreceğiz. Ve thani ikincisi el ma'rifetu, ma'rifedir. Ve hiye el lafzu lezi yedullu ala muayyenin. Mesela marife derken kastımız nedir? Hani belirli olan manasında söylersek bilinen, belirli olan, tanınan manasında. Yani muayyen bir manayı, muayyen bir şeyi gösteren lafızdır marife. Ve aksamuha hamse, kısımları beştir. Yani marife beş kısma ayrılır. El kısmul evvelu el mudmaru ev damir, ikisi de kullanılıyor. Mudmar veya damir şeklinde. Tabi biz Türkçe'de zamir diyoruz.
Evet.
Zamirdir birinci kısım. Çünkü en marifeler zamirlerdir. Yani hatta en marife isim kabul ediliyor. Ve huve ma delle ala mutekellimin. Mesela ya mütekellim yani konuşan. Şu an ben konuşuyorum. Beni ifade ediyor. Beni gösteriyor. Mesela nahu ene diyoruz. Ben diyorum yani.
Evet.
Ev muhatab ya muhatab mesela şu an karşımdasın. Nahu ente sen diyorum. Ev gaibin ya da mesela yanımızda muhatap olarak yanımızda bulunmuyor. Gayiptir yani yanımızda değil, hazır değil yani. Nahu huve o mesela diyoruz. Ve min huna ta'lem enne damire thalathete enva' yani ya da thalathetu enva'in. Yani diyor buradan yani bu yaptığımız açıklamadan bilmelisin ki ya da öğrendin ki diyebiliriz. Taallem yani öğrendin ki damir nedir? Üç çeşittir değil mi? O zaman nefsi mütekellim, nefsi mütekellim, muhatap bir de gayip.
Dolayısıyla zamir üçe ayrıldı. Enne'ul evvelu ma vudi'a lid-delaleti alel mutekellim. Birinci kısım hangisidir? Birinci çeşit, yani birinci kısmımız zamirlerden. Mütekellimi göstermek, mütekellime delalet etmek için konulmuş, tayin edilmiş, belirlenmiş zamirlerdir. Ve huve kelimetan. Bu iki kelimedir Arapçada. Ve huma ana lil mütekellimi vahde. Hani nefse mütekellim vahde, biz hani emsilede de biz bu örnekleri gördük. Yani sadece konuşan kişiyi ifade eden zamir. Ene, ben diyorum. Şu an ben diyorum mesela.
Evet.
Ene. Ve nahnu ya da nahnu diye ikincisi nahnudur. Lil mütekellimi el muazzami nefsehu. Nefsini büyük gören, yani ya da haddi zatında büyük olan, kendisini büyük göstermek isteyen tek kişi için kullandığımızda Türkçe'de biz deriz ya da muhataba bu anlamda siz deriz.
Evet.
Mesela muhatap bir kişidir ama saygı ifade eder ya da büyük bir alimdir, büyük bir insandır diye verdiğimiz bir şahsiyettir. Ne deriz mesela? Siz deriz, sen demeyiz yani.
Evet.
Ev ma'ahu gayru ya da onunla beraber, mütekellimle beraber başkaları da var. En az bir kişi olmak kaydıyla. Mesela şu an ben diyorum ki nahnu. Benle sen, yani biz oluyoruz. En az iki kişi olacak ya da işte 10 kişiyiz, nahnu diyoruz biz manasında.
Evet. Evet.
Ve nev'u thani, ikinci kısım ma vudi'a liddelaleti alel muhatabi. Sen muhatap, karşımızda olan kişi için onu ifade etsin, onu göstersin diye belirlenmiş, konulmuş, tayin edilmiş zamirlerdir, lafızlardır. Ve huve hamsetu elfazin. Bu da 5 lafızdır. Ve bunlar da vehiye, bunlar da birincisi mesela ente bi fethi tay, ente yani fethali okuyoruz. Lil muhatabi el muzekkeri el müfredi. Müfred yani tekil, müzekker, eril dediğimiz yani muhatap içindir. Yani sen. Ve enti bi kesri tay, enti diyoruz. Lil muhatabeti el muenneseti el müfredeti. Tekil, hani dişil dediğimiz müennes muhatap kişi için bir bayana mesela sen dediğimizde enti diyoruz. Ve entuma lil muhatabi el musanna. Musanna yani ikili, ikili olan muhatap için iki kişiye hitap ederken zamir eğer kullanacaksak entuma diyoruz. Siz ikiniz. Burada tabi müzekkeren kana ev müennesen, müennes müzekker veyahut da işte eril veya dişil olmasında bir fark yok. Entumada yani tesniyede, ikilide şeyimiz ortaktır. Kullandığımız zamir ortaktır. Yine ve entum li cem'i zukuri el muhatabin. Muhatabımız eğer şeyse çoğul en az 3 ve daha fazla erkekse, müzekkerse entum kullanacak. Yani siz, sizler manasında. Ve Li cem'il inasi el muhatabati. Muhatabımız yine en az 3 olmak kaydıyla. Çünkü Arapçada buna dikkat etmemiz lazım. Biraz önce tesniye dedik ya ikili. Arapçada mesela bize Türkçe'de ya da diğer dillerde en az mesela iki kişi çoğulu ifade ederken Arapçada en az 3 olması gerekiyor. O yüzden özellikle buna dikkat çekmek gerekiyor. En az 3 olmak kaydıyla müennes dişil muhataplar için kullandığımızda çoğul olarak entunneyi kullanıyoruz. Siz, sizler manasında. Ve nev'u thalith, üçüncü kısmımız ma o zamirler ki ya da o lafızlar ki udi'a konulmuş, tayin edilmiş, belirlenmiştir. Liddelaleti alel gaybi, gaybi göstermek için, gaybe delalet etsin diye. Yani hazırda, huzurda bulunmayan, muhatabımız olmayan kişiler için. Ve hamsetu elfazin eyden. O da yine muhatapta olduğu gibi 5 lafızdır. Ve hiye bunlar da huve lil gaybil muzekkeri el mufredi, müfred yani tekil, müzekker, eril gayip için o, yani o kişi, o erkek anlamında söylüyoruz. Ve hiye lil gaibetil müenneseti el mufredeti, yine tekil müennes gaybe için söylüyoruz. Hiye o bayan manasında. Ve huma lil musanna el gaybi mutlakan. Muhatapta olduğu gibi tesniyelerde yani ikili isimlerde, zamirlerde bu artık ortaktır, mutlaktır diyor. Gaybin tesniyesi için mutlak manada kullanılır. Yani muzekkeren kana ev müennesen. Müennes de olsa, müzekker de olsa eğer iki kişilerse huma kalıbını kullanıyoruz. Hum li cem'i zukuril gaibin, gayipte olan yani hazırda bulunmayan çoğul erkekler için kullanılır onlar. Ve hunne li cem'il inasi el gaibati, yine hazırda olmayan, muhatabımız olmayan gayip bayanların çoğulu için kullanılır. Hunne yani onlar. Ve tekaddeme hâzel beyanu fi bahsil faili ve fi bahsil mübtedai vel haber. Yani bu konu hani hatırlarsan hem fail konusuna da biz buna değinmiştik. Bu tesniye, cem, muhatab, müfret falan hepsine. Gayip. Yine mübteda ve habere de biz buna diyor. Bu konunun beyanı daha önce orada da geçmişti diyor. Hani bu bir nevi bir tekrar manasında oluyor. Oraya da gerektiğinde yine dönüp bakılabilir. Şimdi bu birinci kısımdı, yani bu şeyler. Birinci kısım dedik ki zamirlerdi. El kısmu thani minel ma'rifeti. Ma'rifenin ikinci kısmı el alemu. Alem yani özel isim. Nedir peki bu alem dediğimiz şey? Ve huve ma yedullu ala muayyenin, muayyen yani belli birini gösteren, ona delalet eden artık kelime ya da lafızdır diyelim. Biduni ihtiyacin ila karineti tekellumin ev hitabin ev gayrihima. İşte zamirlerde olduğu gibi tekellümdür, mütekellimdir, muhataptır, gayiptir veya bunun dışında başka şeylere ihtiyaç duymadan muayyen bir manayı Ya da bir muayyen belli bir şeyi gösteren lafza biz alem diyoruz. Ve huve nev'ani, bu da iki kısımdır. Muzekkerun ve huve mesela nahu Muhammedun. Muzekker olur alem. Muhammed gibi, İbrahim gibi, mesela Cebel gibi. Ve muennesun nahu Fatimatu, Zeynep, Mekke gibi. Bu arada bütün şehir isimleri Arapçada müennestir. Bunu bilelim yani. Ta olsun veya olmasın müenneslik tası. Şehir isimleri müennes kabul edilir. Mesela bunlar da müennestirler. El kısmu thalith, üçüncü kısım el ismul mübhem. Hani biraz önce anlattığımız üzere mübhem isimdir. Ve huve nev'ani, bu da yine iki kısımdır. İsmul işareti ve vel ismul mevsul. İsmu işaretle ismi mevsul dediğimiz mesela haza, hazi, ellezî, elleti, ellezine, ma, men. Bunlar da mesela mevsul olarak kullanılabiliyor.
Seyda özür dilerim. O iki kısım dedi, bu üçüncü kısım farklı bir kısım mıdır?
Tabi kısmı salis. Hani biz beş kısım dedik ya, beş kısımdır şeyler, marifeler. Şimdi biz üçüncü kısma geldik marifelerde. Bu diğerleri ikinci kısmın içindeki kısımlardır.
He.
Ya da birinci kısmın içindeki kısımlardır.
Bu mesela el kısmu sani fi minel ma'rifeti vel alem dedi ya onlar.
He. O ikinci kısımdır. İlki biz gördük ya, dedik mesela üç kısma ayrıldı, onlar zamirlerdi. Birinci kısım zamirlerdi. O kendi içinde üçe ayrıldı. O gördün ya, nev'ul evvel, nev'ul thani, nev'ul thalith. Sonra dedik ki kısmı sani dedik alemdir.
Onu niye ikinci kısımda zikretmedi?
İkinci kısımdan hangisini?
Bu alem dediği yeri.
İkinci kısımdır işte.
Ama ikinci kısım geçti.
Geçmemiş, o nev-i sanidir. Nev ayrı, kısım ayrı. O nev-i sani zamirin ikinci kısmıdır. He, yani marifenin ikinci kısmı değil. Kısmı sani dedik işte mübhem dediğimiz ismu işaretle ismi mevsuldur. Ama ismul işareti fehu ma vudiya liyedulle ala muayyenin fehuve odur ki yani o ismu işaret ma o kelime de o lafızdır ki vudiya tayin edilmiş, konulmuş, belirlenmiş liyedulle delalet etsin, göstersin diye ala muayyenin muayyen bir şeyi, belli bir şeyi neyle? Bi vasitati işaretin hissiyetin ev maneviyetin. Manevi veyahut da hissi bir işaret aracılığıyla. Mesela kaş göz işareti yapıyorsun ya ona dönüyorsun ya mesela parmağınla gösteriyorsun. Veyahut da mesela onun yanında bir lafız, bir şey zikrediyorsun ya da daha önce ismi geçmiş o anlamda bilinen bir şey. Yani bir işarete ihtiyaç duyuyor yani. وَلَوْ أَلْفَاظٌ مُعَيَّنَةٌ. Tabi bu ismu işaretin muayyen belli yani lafızları vardır. Ve hiye onlar da mesela hâzâ Mesela bu lil muzekkeril müfred, tekil müzekker için. Hâzihi lil müfredetil müenneseti, müennes tekil isim için. Ve hâzâni ev hâzeyni, yani hâzâni hâzeyni yani merfu veya mecrur ve mansub durumlarını söylemiş. Lil musenna el müzekker, müzekkerin tesniyesi içindir. Ve hatani ev hateyni lil musenna el müennes, müennesin tesniyesi yani ikili durumunu ifade etmek içindir. Ve haulâi lil cem'i mutlakan. Haulâi çoğul içindir mutlak anlamda. Yani müennes olsun, müzekker olsun hepsinde biz çoğulsa eğer haulâi kullanabiliyoruz. Ve emmel ismul mevsul, ismi mevsula gelince fehuve, bu ismi mevsul ma o kelime, o lafızdır ki yedullu ala muayyenin, o da yine muayyen bir şeyi gösteriyor. Ama bi vasiteti cümletin ev şibhiha tuzkeru ba'dahu elbettete. Yani kesinlikle ismi mevsuldan sonra zikredilen bir cümle veya cümleye benzeyen bir şey vasıtasıyla muayyen bir şeyi gösteriyor. O tusemma sileten, o cümle ya da şüphe cümle dediğimiz şey de sıla diye isimlenir. İsmi mevsulun illa bir sılası vardır yani. Ve tekunu müştemileten ala damirin yutabikul mevsule. Tabi cümleyi getirdiğimiz zaman o cümleyi mevsula bağlayacağımız için daha önce belki hatırlarsın bunu biz zurufta falan başka yerlerde biz gördük. Tekrar hatta geçenlerde de biz mübteda haberde falan biz değinmiştik buna. Bazen zaman zaman değiniyoruz. Eğer haber olarak ya da sıla olarak ya da işte sıfat olarak cümle gelirse, burada mesela sılayı konuşuyoruz. Sıla cümle olmak zaten zorundadır. Müfred gelemez zaten. Cümle olarak geldiğinde o sılayı ismi mevsule bağlayacak bir damire ihtiyaç var. Biz ona diyoruz ve yusemma aiden. Ona aid deniyor. Mesela örnekte inşallah söyleyeceğiz. Böyle dediği zaman ellezîne yu'minûne bil gaybi. Değil mi ayette söylüyor. Şimdi ellezîne bizim ismi mevsulumuzdur. Yu'minûne bil gaybi cümle olarak sıllasıdır. Peki yu'minûne bil gaybi de ne var ki mesela onu ellezine'ye bağlıyor? Yu'minûne bak vav. O vav var ya tabi o cem vavi ellezine'ye raci'dir.
Cem vav. Evet.
Ha, yu'minûne bil gaybi çünkü zamirdir yani.
Oradaki bağlayan sılla bu mudur?
Tabi ait budur.
Vav'dur. Ha, ait.
Yu'minûne bil gaybi cümle olarak sılladır. Ait o vav'dur. Mesela ca'ellezî darabtuhu. Dövdüğüm o kişi geldi. Bak örnek diyorum. Yani Allah muhafaza bazen böyle bu örnekler verdiği için aklımıza bu örnekler geliyor. Şimdi diyoruz ki ellezî darabtuhu. Bak ellezî mevsul, ismi mevsul.
Mevsuldur.
Darabtuhu sılladır. O aidimiz hangisidir?
Sılladır.
Hu.
Ait.
Vurdum, onu vurdum, onu vurdum. Kimdir o hu? O hu elleziye racaktır. O cümleyi yani sılayı mevsule bu şekilde bağlıyoruz. Ona biz aid diyoruz.
وَلَوْ أَلْفَاظٌ مُعَيَّنَةٌ eydan ismi işaret gibi onun da muayyen belli lafızları var. Ve onlar da şunlardır mesela. Ellezî lil müfredil müzekker. Müfred tekil için ellezî diyoruz. Velleti lil müfredetil müenneseti müennes dişil tekil için elleti diyoruz. Ellezani evillezeyni lil musennel müzekker. Müzekker ikili için ellezine diyor ya da ellezeyni diyoruz. İsmi eğer sılamız, tavsiye mevsulumuz mensup veya mecrursa. Elletani evilleteyni lil musanna el müennes. Müennes ikili için elletani ya da elleteyni diyoruz mensup veya mecrur olduğu durumda. Ellezine li cem'il zukuri. Ellezine de müzekkerlerin çoğulu içindir. Vellai evillati li cem'il inasi. Lai bir de ellati de müenneslerin çoğulu için kullanılıyor. El kısmu rabi' marifenin dördüncü kısmı el muhalla bil elifi vel lam. Elif ve lamla hani süslenmiş, elif lamla beraber olmuş, beraber gelmiş isimdir. Ve huve kullu ismin iktaranat bi el. Bu kastımız nedir bundan? Yani elif lamla beraber gelen, başında elif lam bulunduran bütün isimlerdir. Fe'efâdetu et-ta'rif. Dolayısıyla bu edatımız ne yapıyor? Ona yani o isme tarif katkısı sağlıyor. Onu marife yapıyor. Ne mesela er-raculu. Sen raculu dediğin zaman herhangi bir adam. Herhangi bir adam. Ama er-raculu dediğin zaman ikimizin bildiği, tanıdığımız malum adam, malum şahıs. Vel kitabı yine hakeza. El kitap dediğimiz zaman bildiğimiz, tanıdığımız mesela kitap. El gulam yine bildiğimiz, tanıdığımız çocuk. El cariyetu bildiğimiz, tanıdığımız kız çocuğu manasındadır. Vel kısmul hamis, beşincisi ise el ismul lezi udife ila vahidin minel erba'atil mutakaddimeti. Bu biraz önce zikrettiğimiz, bahsi geçen dört kısımdan birine idafe edilen isimdir. Onlar da o idafe edilen isimler bu idafeden dolayı marifelik kazanırlar. Fektesebe ta'rifu ya da fektesebe ta'rifu minel mudaf ileyh. Mudaf ileyh'den tarif kazanıyorlar. Yani o marifedir, marifeye bağlandığı için o marifeden marifelik kazanıyor. Mesela nahu gulamuke. Sen gulam diyorsun, çocuk, herhangi bir çocuk. Ama gulamuke senin çocuğun. Bak ne oldu? Marifeleşti değil mi yani? Yine hakeza gulamul ustaz. Pardon ben atladım. Gulamu Muhammedin. Hepsini gulam üzere getirmiş. Mesela Muhammed'in çocuğu. Hakeza yine marife oldu. Ve gulamu hâzâ raculi bak. Birincisi neydi? Zamirdi. İkincisi alemdi. Üçüncüsü nedir? Hâzâ raculu ismi işareti değil mi? Bu adamın çocuğu diyorsun. Ve gulamullezî zârena ems.
Dün bizi ziyaret eden adamın çocuğu nedir? Ellezi sen mevsul getirdi. Ve gulamul ustaz, üstazın yani hocanın çocuğu, burada elif lamlı getirdi değil mi? El ustaz. Şimdi geldik şeye, bu kısımları bitirdik. Bu sefer hangisi en marifedir? Ve a'rafu hadhi'l ma'arifi ba'da lafzil celaleti. Tabi Allah lafzından sonra yani marifelerin en marifesi, yani en böyle bilineni, en marife kabul edileni ad-damiru damirdir. Thumma el-alemu sonra özel isimdir. Thumma ismul işareti sonra ismi işarettir. Thumma el-ismul mevsuli sonra ismi mevsuldur. Thumma el-muhalla bi el elif lamla süslenmiş olan, elif lamla beraber olan isimdir. Thummel mudafu ileyha sonra bunlardan herhangi bir tanesine idafe edilendir.
Seyda oradaki ileyha, o ha nereye raci?
Ha bu kısımlara gidiyor. Bu önce bu zikredilen dört tanesinden bir tanesine, yani o dört tanesine daha doğrusu.
Bütün hepsine idafe olunanlar.
Bunlardan ya da bunlara idafe edilen, öyle diyelim. Vel mudafu fi rutbetil mudaf ileyhi. Tabi burada bunu bileceğiz. Mudaf, mudafu ileyhi rütbesinde. Yani marife ise o da marifedir. Marifelik kazanıyor onda. İlla el mudafu ila damirin fe innehu fi rutbetil alemi. Ama damire idafe ettiğimiz zaman o da damire dönüşmez. Damir gibi marife olmaz. Sadece ne olur? Alem şeyine girer. Mesela gulamuke dediğin zaman bu hani gulam kaf gibi, zamir gibi marife kapsamına gelmez. O kadar yani en marife halini almaz. Ne olur? İkinci sıraya yerleşir. Yani alem gibi olur. Gulamuke hani bir nevi onun özel ismi gibi olmuş olur. Vallahu alem. Allah daha iyi bilir. Dolayısıyla onun mertebesi alemdir. Yani ikinci sıradır. Birinci sıra zamir. İkinci sıra alem özel isim. Üçüncü sıra ismi işaret. Dördüncü sıra ismi mevsul. Beşinci sıra bunlara idafe edilenler. Şimdi marifeyi bu şekilde bitirdik. Nekireye geçtik. Bunu da okuyup inşallah bu konuyu bir anlamda bitirmiş olalım. En-nekiretu diyeceğiz. Kâlel musannifu, musannif rahimehullah demiş ki ve nekiretu, nekire kullu ismin şai'in fi cinsihi. Kendi cinsinde yaygın olan bütün isimlerdir. Yani öyle bir isim ki kullandığında o cinsin her birisi için kullanabiliyorsun. Hepsi için kullanabiliyorsun. La yahtassu bi vahidun dune ahar. Herhangi biri diğerinin yerine ona has kılınmamış. Yani ona ait değildir. Mesela biz adam dediğimiz zaman örnek. Kimse diyemez ona bu adam benim ismimde ya da bu adam bunun için kullanılır. Adam yani o hani buluğ çağını aşmış her Erkeğe biz racul sıfatını kullanabiliriz. Değil mi? Kadın yine hakeza öyle buluk çağını aşmış her kıza, bayana biz kadın diyebiliriz. Mer'e ya da nisa diyebiliriz biz. Bu nedir? Cins. Bu zaten bütün o cinsin altındaki fertlerin hepsi onu kullanabiliyor. O yüzden biz ona nekire diyoruz. Çünkü belirli değil. Sen burada mesela adam dediğin zaman hangi adam? Değil mi? Binlerce, milyonlarca, hatta milyarlarca mesela adam var. Ve takribuhu kullu ma ve takri nedir? Takribuhu kullu ma salaha duhulul elifi ve lami aleyhi. Bunun şeyini mesela nasıl onu yani bir nevi yaklaştıracağız? Üzerine elif lamın dahil olması uygun olan bütün isimler. Mesela raculun er-racul. Mesela feresu at el feresu. Kitabun el kitabu. Yani elif lamı alabiliyorsa, elif lamı getirdiğimizde problem çıkmıyorsa o isim demek ki nedir? Demek ki nekiredir. Evet. Yani yakın yolu bize söylüyor ha. Ve akulu ben de diyorum diyor şarih, Allah ondan da razı olsun. En nekiretu nekire hiye odur ki kullu ismin vudi'a li la liyehussa vahiden bi'aynihi min beyni efradi cinsihi. O öyle bir isimdir ki tayin edilmiştir. Sondan geliyorum. Cinsinin, onun altında olan cinsinin fertleri arasında sadece birine has kılınamayacak şekilde, yani sadece birine ait olmayacak şekilde tayin edilmiş, belirlenmiş bütün isimlerdir. Bel peki ne için kullanılıyor? لِيَصْلُحَ اِطْلَاقُ عَلَى كُلِّ وَاحِدٍ عَلَى سَبِيلِ الْبَدَلِ. Bedel yoluyla, yani böyle hani dönüşüm yoluyla her bir ferdin üzerine kullanılmasına uygun olsun diye tayin edilmiştir. Mesela nehu raculun. Şimdi raculun dedik ya, adam.
Evet.
Şimdi adam bir cins ismidir. Onun altında milyonlarca, milyarlarca ferdi var. Şimdi biz bu adam dediğimiz zaman bu adam lafzı o milyarlarca adamdan biri kullansın diye konulmamıştır.
Evet.
Her biri onu sırayla, sıradayken hani kullanmak istediğinde, onun için kullanmak istediğimizde kullanabilsin diye, dönüşümlü olarak kullanabilsin diye konulmuştur. Ona da adam diyebilirsin, ona da adam diyebilirsin. O adamlık şartını taşıdıktan sonra adam demekte bir beis yoktur. Ya da o imraetür ya da mesela kadın, o da hakeza öyledir. فَاِنَّ الْاَوَّلَ birincisi يَسِحُ اِطْلَاقُهُ عَلَى كُلِّ ذَكَرٍ بَالِغٍ مِنْ بَنِي آدم.
Birincisi yani adam lafzı Adem oğullarından erkek olup buluğ yaşını aşmış, yani baliğ olmuş herkes için kullanılması uygundur. Yani şimdi günümüz tabirle 15 yaşını almış her gence biz ne diyebiliriz? Raculun diyebiliriz. Evet. Yine ve thani ikincisi yani imraetun yasihu yine sahihtir yani uygundur. İtlaku kullanılması söylenmesi ala kulli unsa bütün hani dişi kadınlar için baligatin yani buluğa ermiş yine diyelim ki 15 yaşına gelmiş 15 yaşını aşmış min beni Adem Adem'in çocuklarından. Dolayısıyla bu ne oldu? Genel bir isim oldu. Biz buna ne diyoruz? Nekire diyoruz. Ve alametun nekireti şimdi nekirenin alameti takribu dedik ya mesela takribu nasıl? Yani yaklaştırır ya da alameti nedir? Belki bu seninki de takribudur. Belki karinetudur ha.
Ve alametun nekireti
Yok metinde. Kâlel musannif dedik ya.
Evet.
Ne yazıyor orada seninkin?
Ve takribuhu.
Tamam aynısı. En tusliha li en tedhula aleyha el. Yani uygun olmasıdır. Bu elin üzerine konulması. Yani onun eli onun üzerine koyabiliyorsan, bunu uygun görüyorsan, elverişli olduğunu görüyorsan ve tu'ethire fiha ta'rife ve bu elif lam ondan marifelik etkisi yapıyorsa o zaman bu nedir? Demek ki bu ismimiz nekiredir. Mesela nahu zaten önceki örneği veriyor yine. Raculun bak. Feynehu şimdi racul yesihu uygundur. Duhulu el aley değil mi? Er-racul diyebiliyoruz. Elif lamın racul kelimesi üzerine gelmesi sahihtir yani uygundur. Herhangi bir engel yoktur. Ve tu'ethiru fi ta'rif ve onda marifelik, tariflik yani belirlilik faydası sağlıyor, tesirini oluşturuyor. Yani sen er-racul dediğin zaman fetekulu er-racul, sen er-racul diyorsun. Er-racul dediğin zaman er-racul artık raculun dışında bir şeydir. Bizim bildiğimiz, tanıdığımız, ikimiz yani en azından konuşanlar arasında, muhataplar arasında bilinen adam oluyor. Yine marife. Yine ve kezalike gulamun el gulam, cariyetun el cariyetu, sabiyyun es sabiyyu, fetatun el fetatu, muallimun el muallimu. Değil mi? Bunlara ne diyorsun? El gulabu, el cariyetu, es sabiyyu, el fetatu, el muallimu. Hepsinde hem elif lam gelebiliyor, hem elif lam geldiğinde onları marife yapıyor. Bu etkiyi sağlıyor. Dolayısıyla bütün bu isimler nekiredir.